Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok amaçlı yıldız figüründen yapacağız. Battaniye, şapka, çocuk kıyafetlerinde kullanabileceğiniz örgü aparatlarımızdan yıldız yaptım. Bu yıldızın yapım aşamasını şimdi sizlere de anlatacağım. Yapımı oldukça basit bir model. Şimdi e, yapımına ilk önce sihirli halkayla başlıyoruz. İpimi çevirdim. Sihirli halkamı yaptım. Bir tane zincir çektim. Evet, şu şekilde sihirli halkamız yapılmış oldu. Şimdi iki zincir daha çekiyorum. Toplamda üç zincirim olmuş oluyor. Ee, sihirli halkamın içerisine on dört tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi sihirli halkamızı kapatıyoruz. Şu şekilde çekiyorum. İlk zincir çektiğim ilmeğin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi e, altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Üçüncü zincirimizin tepesine bir, iki, üçüncü zincirimizin tepesine sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Şimdi yandaki ilmeğe batıyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Tekrar göstereyim. İpimi doladım. Battım. Tığımda üç tane ilmek oldu. Üçünü birden çekiyorum. Tekrar tığıma ipi doluyorum. Bu sefer ikili trabzan yapacağız. bir, iki.
Tekrardan iki kere doluyorum. Bu sefer bu zincirin üstüne üçlü trabzan yapacağız. Bir çektim, iki çektim, üç çektim. Bunu bu şekilde bitirmiş oldum. bir, iki, üçüncü ilmeğimin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine aynı şekilde bir, iki, üçüncünün tepesine sık iğne yapıyorum. Çektim. İpimi doladım. Batıyorum. Tığımda üç tane ilmek var. Üçünü birden çekiyorum. Tekrardan ipimizi doluyoruz. Yandaki zincirin tepesine batıp bu sefer ikili trabzan yapıyoruz. İki defa doladım. bir, iki, üç. bir, iki ve üçüncüye ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın yıldızımız oluşmaya başladı. Tekrardan altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. bir, iki, üçüncünün tepesine sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Yandaki zincirin tepesine battım. Tığımda üç tane ilmek oldu. Üçünü birden çekiyorum. Tekrar doladım. Bu sefer ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bu sefer tığıma iki defa doluyorum. Batıyorum. bir, iki ve üçüncü de çekiyorum. bir, iki, üçüncü ilmeğimi saydım. İlmek kaydırma yapıyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncünün tepesini sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Şimdi çakma trabzan yapıyorum. Üçünü birden çektim. Yandaki zincire ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, iki defa doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye atlıyorum. altı tane zincir çektim. beş ve altı. bir, iki, üçüncüye tekrardan sık iğne yaptım.
Şimdi yandaki zincire çakma trabzan yapıyorum. Üçünü bir çektim. Tekrar tığımı ipi doladım. bir, iki. İki defa doladım. bir, iki, üç. Şimdi en başta yaptığım yıldızın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi, evet arkadaşlar, yıldızımız bu şekilde bitmiş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.